Evet efendim, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Aydın Arslan. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Hakikaten çok güzel bir konudan konuşmak istemişsiniz. Kök hücre tedavisi. Kök hücre nedir? Biraz bahseder misiniz?
Evet, tabii çok kafa karışıklığı var. Önce tanımlarla başlamak lazım.
Evet.
Kök hücre aslında ana hücre demek. Yani anlam olarak, kelime anlamı olarak. Tabii kök hücreler diğer hücrelere dönüşme potansiyelleri olan, hatta diğer hücreleri etkileyip onları dönüştüren hücreler.
Hı hı.
O nedenle biz bu hücreleri tedavilerde artık son yıllarda özellikle kullanmaya başladık.
Evet.
Peki hangi hastalıklarda kullanıyorsunuz hocam?
Şimdi ortopedik alanda tabii birçok hastalık var ama en çok eklem kıkırdağını ilgilendiren rahatsızlıklarda menisküs ya da bağ lezyonlarında biz daha çok ortopedi alanında kullanıyoruz ama başka branşlarda da çok fazla alanda kök hücre tedavileri kullanılıyor.
Hı hı.
Peki kök hücreleri nasıl elde ediyorsunuz?
Kök hücrelerin aslında farklı elde edilme şekilleri var. Vücudumuzda kök hücreler bütün dokularda var ama en yaygın olduğu, en çok bulabildiğimiz yerler karın yağlı doku ve kemik iliği.
Evet.
Biz genelde bu iki yeri kullanırız. Hastanın durumuna göre, ameliyathane ya da diğer seçeneklere göre karar veririz.
Peki kemik iliği ile yağ bölgesi arasındaki kök hücre arasındaki fark ne kadar?
Evet. Şimdi kemik iliği ile yağlı dokudan alınan kök hücrelerde aslında çalışmalarda, farklı çalışmalarda birbirlerine olan üstünlükler gösterilmiş ama genel anlamda, genel olarak bakıldığında bazı meta-analizler var bu konuda yapılmış çalışmalarda hücre sayılarında çok fazla fark olmadığı gösterilmiş.
Anladım.
Peki kök hücre tedavisinde bir yan etki var mı hocam?
Kök hücre tedavisi normalde yan etkisi olan bir tedavi değil ama tabii alım esnasında karın yağlı dokudan ya da kemik iliğinden normal işte bizim yüzeyel komplikasyonlar, kızarıklık, şişlik gibi komplikasyonlar olabilir.
Hı hı.
Onun dışında
Bu işlem yapıldığında hasta yatış var mı? Yoksa günlük mü?
kemik iliği yaptığımız zaman genelde hastanede olmak zorunda.
Hı hı.
Çünkü o bir miktar ağırlı bir işlem olabilir. Sedasyon gerektiren bir işlem.
Hı hı.
Yağlı dokudan da çoğu zaman biz hastanelerde yapmayı tercih ediyoruz ama miktar olarak çok fazla almak gerekmediği durumlarda kliniklerde de bu işlemler lokal anestezi altında uygun hastalarda güvenli bir şekilde yapılabilir.
Peki kaç seans yapıyorsunuz bu uygulamayı?
Evet. Kök hücre tedavisinin aslında belli bir seans sayısı yok. Ama hastalığın durumuna göre, hastanın ihtiyacına göre biz genelde bir tek seans yapıyoruz kök hücre tedavisini uygun hastaya. Hastanın gördüğü faydaya göre ikinci seans ya da üçüncü seansı yapılabilir.
Bu kadar yaptığınız kök hücre tedavisi, biraz önce de konuştuk zaten sizinle.
Evet.
Peki başarı ne kadar hocam?
Evet.
Gerçek başarı ne kadar elde ediyoruz gerçekten?
Şimdi burada aslında başarıyı belirleyen faktör hasta seçimi, uygun hastaya bunu doğru koşullarda yapmak, en başından doğru şekilde başlamak.
Hı hı.
Çünkü başlangıç aşamasında olan kireçlenme, kıkırdak lezyonları mesela böyle durumlarda kök hücre tedavisi gerçekten etkili ama Artık son aşamaya gelmiş. Başka büyük ameliyatlar gerekecek, kemik ameliyatları, protez ameliyatları ya da düzeltme cerrahileri. Bu hastalarda da ağrıyı azaltıcı yönde etkileri var ama hastalığın ortadan kaldırılması ya da ilerlemesinin önlenmesi mümkün olmayabilir.
Peki bu uygulamalar nerede yapılmalı?
Evet, kök hücre uygulamaları biz genelde kemik iliği ya da yağlı dokudan bu uygulamayı yapıyoruz. Kemik iliği uygulamalarında hastanede olmalı işlem çünkü sedasyon altında, yani hastanın duymayacağı şekilde olmalı. Oradaki çekmeye bağlı kemik iliğini çekerken bir miktar ağrı olabilir. Ama yağlı dokudan yapılan işlemlerde çok fazla miktarda yağ alınmayacaksa, hastanın durumu uygunsa, herhangi bir komplikasyon yaratacak bir durum söz konusu değilse kliniklerde de lokal anesteziyle yapılabilir.
Kimlere yapılır peki?
Kök hücre tedavisini biz kendi kliniğimizde daha çok ben ortopedist olduğum için kemik eklem ağrıları olan ve kıkırdak ve menisküs kaynaklı hastalıklarda daha çok uyguluyoruz. Ama bazen ameliyatlara da bu tedavileri ekleyebiliyoruz. Mesela artroskopi ameliyatı yaptık, ön çapraz bağını tamir ettik. Eklemin içerisinde bir kök hücre uygulaması yapıyoruz. Bu tür uygulamaların ameliyat sonrası tedavide, yani tedavinin etkinliğini artırdığı gösterilmiş. Özellikle eklem kıkırdağı ve menisküs yaralanmalarında.
Peki kimlere yapılamaz?
Şimdi kök hücre uygulamaları gebe olanlara yani teknik olarak hani yapmıyoruz.
Evet, genelde.
Aktif kanser tedavisi görüyor hasta o anda. O hastayı tercih etmiyoruz çünkü ama tedavisi bitti, kür sağlandı, ondan sonra uygulanabilir. Çok ileri yaşta hastalarda mesela 80 yaşın üzerinde çok etkili olmadığı gösterilmiş. O nedenle bu hastaları uygulamıyoruz.
Yaş aralığı 80'e kadar.
Yani genelde tabii çocuklukta kök hücre tedavisi bir sürü hastalıkta kullanılıyor. Sadece ortopedi alanında değil, kemik iliği kanserlerinden tutun da yani estetik uygulamalara kadar çok geniş bir spektrum. Burada yaş aralığını biz 80 yaşın üstüne yapmıyoruz şeklinde kendi açımızdan söyleyebiliriz ortopedik anlamda.
Peki başarısı hocam, bakın 80 yaşına kadar diyorsunuz. 80'den sonrasında başarısızlık mı daha fazla faktör oluyor? Nasıl?
Çünkü belli bir yaştan sonra vücudumuzdaki kök hücre sayısı azalıyor. Çok etkinliğinin olmayacağını düşünerekten çalışmalarda da o şekilde bir tercih kullanıyoruz. Yani çok ileri yaşta uygulamıyoruz.
Peki kök hücre tedavisi ameliyatlara alternatif olabilir mi?
Evet. Şimdi bu soru bize çok geliyor. Hastalar koşarak geliyorlar hatta. İşte ben doktorum bana ameliyat önerdi. Protez olmam gerekiyor. Ben ne yapacağım? Kök hücreyle bunu kurtarabilir miyiz? Aslında burada şuna bakmak lazım. Hastalık hangi aşamada, evrede, doğru bir teşhis mi? Gerçekten de protez ameliyatı olması gereken ya da kemik ameliyatı olması gereken bir hastada menisküsü yırtık mesela tamir edilmesi lazım. Üstüne kök hücre yapılabilir ama sadece kök hücre yaparsak bu iyileşir mi bu menisküs? Bu tür hastalarda hastayı iyi değerlendirmek lazım. Gerçekten ameliyat gerekiyorsa operasyonu ilk planda tutmak gerekiyor. Çünkü Kök hücre tedavisi de başarıyı belirleyen doğru hasta seçimi.
Hı hı.
Çok ilerlemiş bir hastalıkta kök hücre tedavisi yapmış olsak bile hastalığa çok fazla bir iyileştirici yönde etkisi olmayacaktır. Ama ilerlemiş kireçlenmelerde bile zaman zaman hastalara uyguladığımızda ağrıların hafiflediğini, bir miktarda olsa konforlu bir yaşam sağladığını görüyoruz.
Aslında bir destek. Hı hı.
Ama tabii hastaların beklentisi çok farklı. Çünkü kök hücre dendiği zaman böyle bir mucize bir tedavi şeklinde algılandığı için kök hücre tedavisi yaptırırsam kireçlenmem gidecek gibi bir algı var.
Hı hı.
Bu ilk aşamalarda, başlangıç aşamasında gerçekten olabilir ama ilerlemiş kireçlenmelerde, ilerlemiş ortopedik rahatsızlıklarda sadece kök hücre yaparak hastayı kurtaramıyoruz maalesef.
Hı hı. Hı hı. Sıvılar da var ya hocam, o dediğiniz gibi dizlere hem sıvı hem kök hücre tedavisiyle böyle bir protokol oluşturuluyor.
Evet. Aslında şöyle yapıyoruz. Kök hücre tedavisinin başarısını belirleyen ilk faktör öncelikli olarak doğru hastayı seçmek.
Hı hı.
Hastayı doğru seçtikten sonra sadece bir kök hücre enjeksiyonu yaptık, hadi sen git iyileşeceksin artık demek de yanlış. Çünkü bu hastalığa neden olan bir faktör var. Onu ortadan kaldırmadığınız sürece tekrar edecektir.
O tekrarlayacak sürekli.
Evet.
Hı hı.
Yani hastanın yaşam şeklini değiştirmeniz gerekiyor. Kilo kontrolü girer, egzersiz yapmıyorsa egzersiz yapar hale getirmek lazım.
Evet.
Bunun dışında beslenmeye bakmak lazım.
Hı hı.
Bazı besinlerin gerçekten eklem kıkırdağı için faydalı olduğu gösterilmiş. Vitaminleri, mineralleri dengeli bir şekilde alıyor muyuz? Proteinleri dengeli bir şekilde alıyor muyuz?
Hı hı.
Bunlar çok önemli.
O kelle paça çorbaları falan, değil mi?
Tabii onlar da önemli tabii ki mutlaka.
<laughs> Onların içerisindeki o ilik çorbaları.
Bazen biz veriyoruz, diyoruz ki yani bir ortopedik rahatsızlığı olan bir hasta, eklem kıkırdağı ya da menisküsünde ya da bağ lezyonu var. Bu hastaya mesela biz sadece kök hücre yaptık, gönderdik ama yanında bir kolajen, bir hyaluronik asit tablet, belki bir eklemin içerisine o kök hücreleri şöyle düşünün, bunlar süper kahraman gibi hücreler.
Hı hı. Tekrar bir.
Ama bir şey olması lazım, kullanması gerekiyor oradaki hyaluronik asiti, oradaki kıkırdağı oluşturmak için.
Hı hı.
Yani bir malzeme gerekiyor, onu da dışarıdan desteklemek lazım besinlerle ya da direkt oraya yapılan enjeksiyonlarla.
Evet, sıvı kaybını. Hı hı.
Sonra güçlendirme tedavileri çok önemli. Eklemin çevresinden mesela bazı yaptığımız proloterapi tedavisi var. Eklemi güçlendiren bir tedavi gerçekten çok etkili bir tedavi. Bunu eklemek lazım.
Hı hı.
Egzersiz yapar hale getirmek lazım ve bizde aslında tedavide ilk şeyimiz, basamağımız şu oluyor. Farkındalık yaratmamız gerekiyor.
Evet.
Hastanın hastalığıyla ilgili bir farkındalığının olması lazım. Çok iyi bir şekilde anlatmış olmanız lazım. Eğer iyi bir şekilde anlatılırsa, doğru hasta seçilirse, sonrasında da tedavi doğru bir şekilde devam edilirse kök hücrenin başarı oranı gerçekten %70-80'lere kadar çıkar.
Peki kök hücre tedavisi dediğimiz zaman bir de PRP tedavisi var. Bu da bir kök hücre diyerek bazen anlatıyorlar.
Evet.
Doğru mu sizce?
Evet.
Kök hücre tedavisi değil PRP tedavisi. PRP'de içinde olan trombositler, platelet rich plazma demek. Yani trombositten zengin sıvı. Aslında trombositler vücudumuzda var olan hücreler. Bir yer zedelendiğinde, bir şey olduğunda direkt koşan öncü kuvvetler. Oraya gidip işte bir damar duvarını, hasarı tamir eden hücreler. Kök hücreler de onların şefleri gibi düşünün. Yani daha büyük onlardan, onları yönlendiren, onları hareket ettiren, yani bütün sistemi, mekanizmayı hareket ettiren hücreler gibi düşünebiliriz.
İkisi aynı kombin bir şekilde aslında yapılabiliyor, değil mi kişiye, hastaya?
Tabii ki yapılabilir. Tabii ki. Mesela kök hücre yaptık hastaya. Dizinde kireçlenme vardı. Kök hücre enjeksiyonu yaptık. Sonra 3 hafta, 1 ay sonra çağırdık. Dedik ki biz size 3 hafta, 3 seans PRP uygulayacağız, proloterapi uygulayacağız. Bunlar tabii ki mümkün. Hatta bu şekilde yaptığımız zaman hastalardaki tedavi başarı şansı daha yüksek oluyor.
Çok daha yükseliyor.
Evet.
Bu çok önemli bir çalışma aslında.
Evet.
Yani bahsettiğiniz, eğer ki kök hücre tedavisiyle hakikaten kondrosit oluşuyorsa, diz eklemi tekrar kendini yeniliyorsa müthiş bir şey yani.
Evet. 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 Tabii burada bazı kısıtlılıklarımız var. Küçük bir alandaysa bunu başarabiliyoruz ama çok geniş bir alanda, çünkü kireçlenme hastalığı, eklem kireçlenmesi sadece içeride böyle kireç birikmesi demek değil. Öyle bir yanlış algı da var. Aslında yıpranıp işlevsiz hale gelmesi bir nevi mekanizmanın tamamının bozulması. Çünkü eklemin içerisinde kıkırdak var, kemik var, menisküs, omuzdaysa labrum, diğer bölgelerde başka yapılar. Bir sürü kompleks bir mekanizma bu. Mekanizmanın tamamı bozuluyor. Yani sadece bir kıkırdak doku değil. O nedenle protez yaptığımız hastalarda bile etrafındaki bağları değiştiremediğimiz için yine ufak tefek şikayetler olabiliyor tabii hastalarda.
Peki uygulama lokal anestezi mi yoksa genel anestezi altında mı, spinal mi yapıyorsunuz?
Evet. Kök hücre uygulamalarında ilyak kanattan, yani kemik iliği alacaksak bir sedasyon yapmakta hastaya fayda var. Çünkü o kemik iliğini çekerken orada bir basınç, negatif basınç etkisiyle hastada hafif bir ağrı oluşabiliyor. Ama
Peki oradan ilyak kanattan aldığınız şeyi tekrar bir işlemden geçiriyor musunuz yoksa direkt?
evet, farklı uygulamalar var. Kök hücrelerin özel kitleri var. Bu hücreleri yakalayan ve bunları konsantre eden, ekstrakt haline getiren sistemler var. Farklı farklı sistemler var. Mesela yağlı doku için infiltrasyon sistemi var. Daha enzimatik, daha eski enzimatik sistemler, farklı yöntemler var kök hücre elde etmek için. Ama şu an kullandığımız sistemler tabii teknolojide çok gelişiyor. Hücre sayıları da gitgide günden güne daha fazla şekilde olacak şekilde sağlanabiliyor.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkürler hocam. Çok değerli bilgilerdi bizler için. Bugün ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Aydın Arslan bizlerleydi. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.